Koy abim, soğan da koy. Koy.
Eliyle koydu direkt balığı.
Neyiyle koyacak başka?
Buyurun.
Yok ben almayayım onu hiç.
Buyurun.
Sizde somon var mı? Böyle füme şeklinde de olur.
Var tabii ablacığım, olmaz olur mu?
Üf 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 üf. <laughs> Bak böylesini hiçbir yerde yememişsindir başka. Heh.
Buyurun. Bereket versin.
Eyvallah abiciğim.
Buyurun.
Plastik bardakta rica edebilir miyim ben?
Alabilirsiniz tabii. Buyurun.
Buyur güzel abim.
Teşekkürler, bereket versin.
Sağ olasın, hayırlı işler.
Sağ ol.
Ben külahta değil de böyle kapalı. Aman ya aman ver ya ver neyse. Dinlemiyorsunuz ki zaten.
Bak şimdi bak. Moralini bozma ya. Seyret şimdi. Hop! Ana! Ne oldu şu? Şov yok mu?
Ne şovu kardeşim?
Ya hani böyle veriyor gibi yapıp geri çekmeler, sallamalar, dallamalar, şov yok mu?
Aldın dondurmanı git işine kardeşim. Kafam bozuk zaten.
Ne demek ya? Bir dakika, memlekette etçisinden pilavcısına kadar herkes şov yapıyor da cayır cayır. Sen kimsin ki benim şovumu yapmıyorsun ya? Benim şovumu vereceksin. O yeleğin hakkını ver. Şov yoksa yalama da yok. Hadi bakalım. Ben de yalamıyorum o zaman dondurmayı. Hadi hiç kimse bana bu dondurmayı yalatamaz.
Oğlum bak canımı sıkma benim. Ha bununla döverim ha. Yürüyün gidin lan.
Canımın içi. İşler biraz karıştı burada. Hadi biz gidelim.